Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in bugünkü Instagram paylaşımlarını bir araya topladım. Sizler için Özge Gürel'den en yeni görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğününden muhteşem görüntüler getireceğim arkadaşlar. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.